Bu video diğer videolarım gibi vlog içeriğine sahip değil. Bu video daha çok annemin mutfağında bulunan ilginç mutfak aletlerini incelediğim bir video oldu. İyi seyirler. Oturarak video çekmek çok garip hissettirdi. Yani bu video dışarıda olmayacak. Bu video evde olacak ve garip olacak. Çünkü benim için çok garip olacak. Yani benim mutfağımda olmayan fakat ailemin mutfağında olan garip aletleri inceleyeceğim. Bir kısmını biliyorum, tahmin edebiliyorum. Yani mal değilsem anlayacağım ürünler. Bazıları da mal olduğunu düşündüğüm ürünler çünkü ne olduğunu bilmediğim ürünler. Bir insanın kendine mal demesi de böyle garip bir şey. Camın kapanmaması için camı oraya bağladık yani doğru. Böyle şeyler var. Aile evlerinde böyle şeyler olur. Ufak bir kıyafet değişikliği yaptım çünkü bu tişörtü evde giyerim diye aldım ve evde giymediğimi fark ettim. O yüzden madem evde giyerim diye aldım ve evde giymiyorum, neden şu anda evde olduğum için giymiyorum ki diye bir şey düşündüm ve bunu giymeye karar verdim. Madem evde giyerim diye aldım ve evde giymiyorum, neden madem evde giyerim diye aldım ve evde giymiyorum, neden şu anda evde olduğum için giymiyorum ki diye bir şey düşündüm ve bunu giymeye karar verdim. Bir 30 saniyenizi daha çaldım gereksiz cümlelerle. Hemen ilk aletle başlıyorum arkadaşlar. Önce bildiklerimden başlamak istiyorum. Çünkü daha sonra beyin fırtınası geçirmek istiyorum. Önce zorlanmak istemiyorum. Birinci ürünüm bıçak bileme makinesi. Bu senelerdir var bizde. Aşırı böyle ses falan geliyor yani kaliteli. Ağır falan böyle güzel bir şey olduğu belli. Unique diye bir marka. Arkasından açılıyor bu. Açılmıyormuş. La bu açılmıyor muydu lan? Yemek yapıyorsunuz, tamam mı? Yemek yapayım hemen. Aa, kesmiyor. Hemen bir çözümünüz var. İşte bu Blader Unique kesici bileyici. Hemen sürtün. Ve artık defteri bile keser. O değil de harbiden kesiyormuş. Kardeşimin kitabının yarısı yok. Gerçi bunun zaten yarısını çözüyordu. Diğer yarısını boş bırakıyordu. Yarısıyla idare etsin artık. İkinci aletim bu. Bunun ne olduğunu tahmin edebiliyorum. Yani salak değilsem buradan gözüküyor yani. Bu bir rende. Ama ne rendesi? Önemli olan o. Şimdi ben buraya ne koyabilirim? Sarımsak koyabilirim. Başka ne koyabilirim? Ya bir havuç da böyle buraya yapsam, böyle havucu da tutarak bence olabilir. Hatta ben salatalıkla deneyeyim bunu bir dakika. Hemen şuradan salatalık alıyoruz arkadaşlar. Buradan salatalık alalım. Salatalık olmuyormuş arkadaşlar. Buraya girmiyor. Bunda muhtemelen sarımsak. Ve sadece sarımsak muhtemelen.
Böyle bir ürün. 3 lira falan, 2 lira, 5 lira bilmiyorum. Neyse geçtik. Bunun ne olduğunu tabii ki biliyorum. Tabii ki biliyorum. Bu reklamlardaki gibi böyle çevirip hop top dondurma yapmaya yarıyor. Peki işe yarıyor mu? İşe yarıyor mu? Yani böyle bir şeyin benim evde hiçbir zaman olmadı. Ama güzel gözüküyor yani. Sağlam gözüküyor. Hemen deniyorum. Dondurma yapacağım. Şurada bir dondurma olacaktı. O dondurma... Lan. <laughs> Şurada dondurma da deneyelim hemen. Olmadı. Arkadaşlar bu Maraş dondurması olduğu için muhtemelen o dövülmüş oluyor ya böyle. Dövülmüş diyorduk galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Sert bir dondurma. Normal dondurmada muhtemelen oluyordur. Bir diğer ürün arkadaşlar. Cımbız. Bunun ne olduğunu tahmin ediyorum. Ama sadece bu amaçla mı kullanılıyor bilmiyorum. Yani buraya çekirdek çıkartıcı muhtemelen bu. Yani buraya zeytin koyarım, çekirdeğini çıkartırım. Başka bir şey koyarım, çekirdeğini çıkartırım. Zeytin koysam çıkar mı çekirdeği acaba? Deniyoruz. Burada zeytin olması lazım. Buradan bir tane zeytin alıyorum. Aldım. Lan! Çekirdek fırladı. <laughs> Bu arada harika oldu. Bu çok önemliymiş. Bir diğer ürün ne olduğunu tam olarak anlamadığım bir ürün. Timsah ağzı. Buna bir şey kesiyoruz ortadan ikiye muhtemelen. Yani bu ne? Ya kesinlikle salatalık değil kestiğimiz şey. Ama böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse. Böyle bir ürünümüz var evde. Ne olduğunu bilmediğim. Bir diğer ürün arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Sefa.
Hiç mi görmedin kardeşim ya? Mutfakta hiç mi çırpıcı görmedin?
Diyeceksiniz ama bu çırpıcı o gördüğünüz çırpıcılar gibi değil. Bu çırpıcı gösteremiyorum. Yani bu çırpıcı şöyle bir çırpıcı. Çok iyi. Ya ucu dönüyor böyle, gidip git gel yaptıkça uç kısmı dönüyor. Bununla ne yapabilirim bilmiyorum. Ya bunu ayran falan mı yapılıyor acaba diye düşünüyorum. Böyle hızlı hızlı böyle şık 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 çırpmak için. Çırpıcının şekli garip geldi bana ya. Bu çırpıcı dediğin dümdüz olur böyle. Şık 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 böyle böyle karıştırırsın yani. O yüzden bunu almak istedim garip diye. Özellikle kullanıldığı bir yer var mı bilmiyorum. O yüzden bana çok garip geldi. Ama çok hoş. Yani çok estetik duruyor böyle şey kullandıkça.
Şimdi geldik son ürün arkadaşlar. Birçoğunuzun evinde var mı bilmiyorum ama benim hiçbir zaman böyle bir şeyim olmadı. Bu bir tava tutma aparatı. İsimleri de kendim sallıyorum ya. Bu çok garip bir şey yani. Benim bildiğim tava satın alınırken zaten kulplu gelir. Yani sonradan kulpunun ayrı olmasının ne gibi artısı var bilmiyorum. Yani bu bulaşık makinesini atarken mi işe yarıyor yoksa birçok şeyde kullanabiliyoruz, hem böyle raflarda yer kaplamıyor gibi mi düşünmüşler bilmiyorum ama kullanışlı. Mesela bu tava, tamam mı? Bakın bunun kulpu yok. Açıyorsunuz. Artık kulpu var. Bunu başka neyde kullanacağımı bilmiyorum işte mesela yani. Diğerlerinin hepsinin kulpu var. Bunda mı kullanacağım? İki tane kulplu yapacağım bunu. Oo harika. Çok iyi oldu. Ama düşününce benim mutfağımda hiçbir şey yokmuş ya. Hani bunlar mutfaksa benimki ne? Bende bıçak var, çatal var, kaşık vardı. Bir de kahve çırpma, otomatik çırpma makinesi vardı. Ha size bir de garip bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika göstereceğim. Benim şeydeki evimi hatırlıyorsunuz muhtemelen. Bu videoyu eskiden takip edenler. Kocaeli'ndeki evlerimi hatırlıyorsunuz. Mini buzdolabının olduğu. Mini buzdolabıyla 5 sene geçirdiğim yani. Mini ya, mini. Tencerede bir tane yemek yapabiliyorsun hani o buzdolaplar ama. Bakın. Bu buzdolabı değil. Bu dondurucu. Bu buzdolabı. Bu dondurucunun yarısı kadar buzdolabım vardı benim. Böyle bir şey var evde. Ne olduğunu anlamadığım bir tane bonus ürünüm var arkadaşlar. O da şu. Bu. Bunu çekmecede buldum. Şimdi tahmin edebiliyorum. Ya bu bir güveç yapısına sahip. Yani bunu acaba güvecin üstünde kapatıp buralarda hava alsın diye mi var bilmiyorum. Bir diğer arkadaşlar ve son olanı bir huni. Çok büyük değil mi bunun genişliği? Yani bir şey mi koyuyorlar? Yoğurt mayalamak için mi? Sallıyorum yani, bilmiyorum. Ama bunun bu kadar geniş olmasından dolayı aldım. Yani benim evimde hiçbir zaman bu kadar geniş bir huni bulunmadı. İlginç. Yani bunlar mutfakta bulunan garip ürünlerdi arkadaşlar. Diğer odalarda da farklı aile evinde olan ve kendi evimde kullanmadığım veya düşünmediğim bazı olaylar var. Onları da size göstermek isterim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğendiğinizi belirtebilirsiniz. Ona göre çünkü ikinci partını çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.